Yeni Dünya Yeni Yaşam 01.10.2016 11. Canlılar. Benim adım Sevgi. Hepinizi kucaklıyorum. Burada olma sebebim doğanın gücünü dürümlere çekmekti. Karışıktır zaman ama ben bu karışıklıkta bilgi kalemi olarak bütünü kontrol altında tutma imkanına sahibim. Aklımın kaptanların aklından öte olmadığını sananlara şunu söyleyeyim. Ağırın hafiflemesi için her şeyi yaptık. En aşağıların en aşağısına dahi indik. Ama daha da önemlisi yukarıların en yukarısındaki kulluğu da yapabildik. Size kendinizden değil insanlıktan söz edeceğim bugün. Bu yol aklın yoludur. Hepiniz iyi bilin. Burada kodlanmış topluma tohum olmaya gelen birliklerinizi izliyorum. Arzın gücünü öz köklerin görevi olarak dürümleyecek görevi hak etmeye çalıştığınıza eminim. Allah dedi ki, imparatorluğun gözü olan ilmi K olan İsmail'i kapıları aç ve yoğunluğu artır. Tanrı'nın kalemi insanın ilmidir. Eğer insan kalem olup insanlaşacaksa mahrekin kulu olmalı ve yolu bulmalıdır. Kantar imparatorluğun kaynağındaki ışığın Tanrı kalemi olarak kodladığı bilgeleri tartışıdır ama o tartıda biz yokuz. Şu ana kaynak olacak olanlara bir tek şey söyleyeyim. Dürümlere inmenizi istemedim bugün ama geldiniz. Size nefesten söz etmedim. Demedim ki siz nefesi hak etmediniz. Size aklın kalemi olup kodlama yapmanız için biliş kapısını açtım. Atılan zamanların atılan kaynaklarındaki yaşamı kodlattım. Her bir zaman kaleminde insan sırrı vardır. Size ekmek yaptım. Şu ana kadar Kur'an ilmini anlayabileniniz çıkmadı. Ve burada bizden kendi yüreklerinizi hak edip dinlememizi beklediniz. Yaradan altın ışığını gök sözcülüğü için dünyaya çektiğinde yaşamı hak ettirmek için de yaptı. Sizden beşer kapıların tümünün görev sayfalanışını kodlayarak Mikail kulluğu yapmak üzere buraya gelmenizin maksadını sormak isterim. Niçin kodlanmış ışığı hak etmeye çabalamadınız da kaynakta olmayanları hak teknikte kodlamaya çabaladınız?
Dedim ya, dünya yoktur. Dümenin başına oturtulacak hiçbir durumda kalem yoktur. Kaynak yoktur ama kartal dediğimiz o yoğunlukların tüm zamanlardaki gücünü alıp dünyaya indirenlerin gök sözcülüğü yapma imkanı olduğunu hak edip anlayanlar artık tükenen dünyaların gökçe kodladıkları o yoğunlukları Rahman olup kaynağı almaya çalıştıklarında bizimle olma imkanları olamayacağını anlamalıydılar. Değerliler, Ran kalemi altın ışığın gücüdür. Onu anlamak Allah'ın tahtında olmakla mümkündür. İman edin ki dünya yolu aklın yoludur. İkmal tamamlamaya gelen sizlere bilgeler diyemem. Sizler kontrol dışı bilgileri kodlamaya çalışanlarsınız. Çay mı dilledim yüreğimde? O çay insan sistemindeki kodlanmış ışığın hakiki levhisindeki mayadır. <coughs> Burada olmaz sebebinizi size net anlatıyorum. Dümen Allah'ın tınısını duyanların eline verildi. Biliniz ki o dümeni hak etmeyenler burada bulunamazlar. Biz size sizi verdik. Hepinizi dilledik. Ama şunu iyi anlayın ki bu yol aklın yolu olmadıkça yaşamın topluma tohum olma imkanı yoktur. Özgörev imparatorluğun gücüyle kontrol kurmak ve yolu umutlanarak kayıtlamaksa altın ışığın gücüyle hak edin ve tohum ekin. Devinim artmadıkça yaşam yarınlanamaz. İki levhi bir tek ikmal tamamlatıcı olmadıkça kodlama, kodlanmışlığın tohumlarında dahi kalem olamaz. Sevgiyle sizleri kucaklamaya çalıştım hep. Netice olarak yürüyeni kürzi kapıdan geçirdim ama yürümeyeni kodlamaya çalışırken kelamı tohumlayamadığında bütünü gücün kontrol altına alarak kendini hak etmesini sağladık. Canlılar, R, K, H insan sırrıdır. K, H imparatorluğun kulu olanın Kur'an'ıdır. Kodlanmış ışığa da K, K diyoruz. Siyah hepimizin geçiş rengidir. Ama siyahın gücünü hak etmeden mor toprağa tohum olanlar vardır. Bunların tümünde kaynak vardır ve hepsi kervanın Kur'an'ı olarak bütüne görev taşır.
Mikail, ben dünya, sen ve ben teknik tohum olarak bütüne görevliyiz. Az öz veriyorum ki dünyada öfke yoksa akıl kodlanmış demektir. Ama öfke olmadığında kontrol dışı bilgilerin türevlerde tohum ekme imkanı kodlanmış olanlara göre daha yüksek olmaz. Sadece yaşamın kontrolü için öfkenin aşılması gerekir. Değerliler, dağ insan diyenlere ben dağa kaynak dediğimi dillettiğimde sordum. Ama dağ karanlıkta, ışıkta ve yoğunlukta tahlitlidir. Seyfullahların kulluğunda bu yoktur canlılar. Sizden tek beklentim kendinizi anlamanızdır. Eğer kendinizi anlayabilirseniz birlik kelamı olabilirsiniz ve bütünün gücünü anlayabilirsiniz. Şu andan itibaren resim yapıyorum ve yaptığım resimlerde kelam olup, Kur'an olup bütün olacak olanlar görev taşıyacaklar. Şikayet etmem canlılardan. Ama iyi bilin ki şikayetçi olsam kelamdaki kalem tüm zamanların kürsi kapısına bütünün gücünü kontrol edemez ve yoğunluğu artıramaz. Ve bütün kötülükler kodlanır, yol koklanır ve bütün kültler kalemden ayrışır. Buna isteğim yoktur. Eve dönme zamanı geldi diyor çokları. Öyleyse görevliler onları geçiriyorlar ve yoğunluklarını kontrol edecekleri zamanda yeniden buraya gelişleri için kayıt yapıyorlar. Hepiniz daha iyi anlayın ki buraya gelebilmek mutluluk, huzur ve hakiki levhiyle olur. Ama mutsuz olanların kutsuz kalemler olarak bu meclise gelmelerine isteğim yoktur. Altın ışığın gücünü iyi anlayın. Ben dünya ve dünya benim. Tüm zamanların görevi olan insana ilim verdim ve bu ilmi bütünün gücü olarak kodladım. Sizden daha çok sizi hak etmeye çalıştım. Bunu iyi anlayın ama yere gök, göklere yer desem iyi anlayın ki kalem kontroldan çıkar. İşte bu. Şimdi kapı kapandı. Hepinizin geçişi tamam. Burada olmanız gerektiğinde sistemin gücü devreye girecek ve sizleri yeniden buraya alacak. Aha bu.